Evet, selamlar. Şimdi yapay zekaya bunu kullanmayı öğreteceğiz. Önceki ders ne yaptık? Biz istek atıyorduk bu arkadaşa. Bu bize artık dolar, euro ne kadar onu yapıyordu. Bu ders yapacağımız şey şu. Dolar yok, öyle değil. Bu ders yapacağımız şey şu. Diyelim ki 100 dolar ne kadar diyor. Otomatik bize TL'yi veriyor. 1000 TL kaç dolar diyorum. Dolar karşılığını veriyor vesaire. Döviz çeviren bir yapay zeka yapalım diyorum. Bunun için tabii yapay zeka ile manuel sohbet etmek isteyeceğim. O yüzden workflow'umun tetikleyecek olay chat message olmalı. Çok güzel. Chat message'dan sonra benim tetiklemesini istediğim şey yapay zeka. Buradan AI dedim, tıkladım. AI Agent'ı seçiyorum. Tamamdır. Burada içeride yapmam gereken bir ayar olacak. Ona daha sonra değineceğim. Burası Source for Prompt, User Message kısmı. Connected Chat Trigger Node. Buraya diğer derslerde değineceğim. Bu şu anlık Chat Trigger Node olduğu sürece böyle kalabilir. Buradan arkadaşa bir chat modeli ekleyelim. Ne yapmıştık? OpenAI'yi almıştık. Ya da senin için Gemini'yi almıştık. Hangisini tercih edersen. OpenAI diyorum ben. Buradan bir 4o seçeceğim. 4o çalışsın bizimle beraber. 4o'ya tıkladım. Tamam. Ben 4o'yu kullanacağım. Ama tabii ki sen Gemini kullanmak istiyorsan onu da kullanabilirsin. Hiç fark etmiyor dediğim gibi. Hiçbir şey fark etmeyecek kısım için. Ben şimdi aldım OpenAI'mi buraya bağladım. Şimdi artık bununla bir konuşalım, bir selam verelim. Şu an bu çalışıyor. Çok güzel. Şimdi biz önceki derste ne yapmıştık? Hatırlayalım. Önceki derste yaptığımız, burada bunu tıklayıp tak diye böyle kopyala, pardon. Bunu tıklayıp böyle tak diye kopyala yapıştır yapabilirsiniz. Yani üstüne geldim CTRL-C, CTRL-V dediğimde buraya yapışıyor. Her şey için geçerli aslında. Şöyle yaptığınızda böyle tak diye bunu da kopyalayabilirsiniz. Bütün yapıyı tekrar yapmakla uğraşmanıza gerek yok. Tamam mı? Şimdi burada yaptığım şey neydi arkadaşlar? API frankfurter.app/latest'ta ben bir istek gönderiyordum. From çevrilecek para birimi to TR'ye çevireceğimiz para birimi. Yani istediğimiz para birimi çevrilecek para birimi. Tıkladığımda doların TL karşısındaki değerini veriyordu bana. Yani 1 dolar 40 lira. Ya da buradan TL'ye girersem, buraya da USD girersem 1 TL 0,024 dolar anlamına geliyordu. Şimdi bunu benim yapay zekamın bizzat kontrol etmesini istiyorum. Ne? Ben 100 TL kaç dolar dediğimde dolar TL ne kadar olduğunu her şeyi bir hesaplasın, ondan sonra konuşsun diyordum ben. Çünkü hani buraya 1 dolar kaç TL yapar yazarsam veremeyecek.
Ya da geçmiş verileri verecek bana. Güncel döviz kurlarına bağlı değil yapay zeka. Asla veremez. Yani yapay zekalar bir kapalı kutuda eğitiliyor arkadaşlar. 2024'te bitti diyelim eğitimi. Sen 2024'te eğitim biten yapay zekayı kullanıyorsun. Tabii bu Google'a falan erişimi veriyorlar ama gene de güncel olan bir yapay zeka kullanmıyorsun aslında. Şimdi bizim güncel verileri aktif olarak alabilecek bir yapay zeka yapmamız lazım. Bunun için arkadaşa alet ekliyoruz. Bunun tool'ları var. Burada birçok çeşitli tool var. Yani burada takvim için de bir tool'umuz var. Mesela takvimde toplantı ayarla dediğimde takvimden toplantı ayarlamasını sağlayabiliyoruz. Bunlara değineceğim. Onun dışında başka veri tabanı tool'ları var. RAG veri tabanlarına değineceğim. Bir ton tool'u var. Fakat benim şu an istediğim tool'um aslında HTTP request tool'u. Bizim HTTP request yapmamız lazım. O yüzden HTTP request tool'umu açtım. Üstüne tıkladım. Şimdi bizim neydi URL'imiz? API frankfurter.app. Bu adamlar bize dolarların, şeylerin, artık dövizlerin parası şeyini veriyor. Güncel durumu. Tamam mı? Metodum get'ti. Çünkü alacağım. Bir şey koymuyorum veri tabanında, bir şey yapmıyorum. Get tool'unu kullanacağım. Şimdi buradan bizim query parametreleri göndermemiz lazım. Yapay zekamızın göndermesi lazım. Neydi? From ve to diye iki ayrı bizim query parametremiz vardı. Buradan girdim from'u. Büyük küçük fark etmez. Bir de to vardı, değil mi? Bu verdiğim, yani 100 TL kaç dolar dediğimde burası TL, TR oluyordu. Burası da USD oluyordu. Çünkü TR'yi dolara çevirmem gerekiyordu. Falan filan. Şimdi benim isteğim şu. From'la to'yu zaten yapay zeka kullanacak. Fakat içini yapay zekanın doldurması lazım. Let the model define this parameter. Yani bu parametreyi model belirlesin tuşu var burada. From artık ne istiyorsam, to artık ne istiyorsam. Yapay zeka bunu kendi zihnini, beynini kullanarak kullanması gerekiyor. Şimdi yapay zekaya bu tool'un ne anlama geldiğini anlatabilmemiz gerektiği için. Yani bunu sen niye çağıracaksın abicim? Bu niye aletin? Bunu ne yapmak için kullanacaksın? Anlatmamız için buraya isimlendirmesinden açıklamasını düzgün bir şekilde dizmemiz lazım. Verilen para biriminin istenilen para birimine değerini bulmak için bu tool'u çağır ya da kullan yazabilirsiniz. Yapay zeka burayı anlayacaktır. Bir de başlık atarsak döviz.
Verilen para biriminin istenilen para birimi değerini bulmak için bu tool'u çağır yazıyor. Çok güzel. Şimdi bu kendi başına yeterli değil. Burada da parametreyi kendisi belirleyecek ya. Mesela from TR'ye to USD yapması lazım. Buraya sadece USD yazması lazım. Mesela from'a Türk lirası yazarsa, sen şöyle bir şey yapmaya çalışırsan, Türk lirası dedim diyelim. Patlıyor değil mi? Not found diyor. Türk lirası yazamaz. Sadece belirli formatları kabul ediyor. USD, TRY tarzında falan filan. Mesela latest'ta alalım. Kabul ettiği formatlar tamamen para birimlerinin BRL, CAD falan tarzında para birimleri kabul ediyor. Tamam mı? O zaman benim from kısmına sadece onun istediği şekilde girmem lazım. Burasının description'ını açıklamam gerekiyor. Yani from parametresini neye göre girecek? Öncelikle from şu an istediği, to çevrilecek para birimi. O zaman benim demem gereken şey şu. Verilen para birimi neyse buraya onu gir. Burada modeli anlatıyoruz aslında. 500 lira kaç dolar yazdığımda burası TL'ye. 500 dolar kaç TL lira yazdığımda burası USD. Format her zaman, yani aratacağı format Euro, TRY, USD, nokta nokta nokta. Aratacağı formatı her zaman buraya yazdım. Şimdi artık from'u nasıl yazacağını biliyor. To'ya da anlatacağım nasıl yazacağını ki yanlış bir şey yapamasın. Description'a tıkladım. İstenilen para birimi neyse buraya onu gir dedim. 500 lira kaç dolar dediğinde burası dolar olmalı. 500 dolar kaç TL dediğinde burası TL olmalı. Bu kadar basit aslında. Şimdi pardon, TR yerine buraya TR yazdım ki hiçbir zaman format hatası yapamaz. Şimdi yapay zekaya ben selam yazdığımda niye hiçbir şey yapmadı? Çünkü bunu kullanması gerektiğini bilmiyor arkadaşlar. Artık sistem promptlarına gelebiliriz. Promptların bazı çeşitleri vardır. Bizim yazdığımız şey user prompt. Selam bir user prompt. Selama cevap verir. Burada ne? User message promptumuz belli. Fakat burada options kısmı var. Options'ta add option dediğimde ve system message dediğimde bu system promptudur. Yani bizim yapay zekamızın görevlerini verdiğimiz yerdir arkadaşlar. Görevleri vermenin, prompt engineering'in aslında detaylı bir rehberini yapacağım. Çünkü bu yapay zekayı kullanmanın en önemli kısımlarından bir tanesi. Yani prompt engineering nasıl yazılıyorsa engineering her neyse en önemli kısımlardan birisi.
Rolü, görevi, neler yapması gerektiği ve örneklerini vererek burayı yazmamız gerekiyor. Fakat ben şu anlık basit bir şekilde anlatacağım. Burayı ne kadar iyi yazarsanız bu prompt kısmını o kadar iyi yapay zeka çalışır. Ama iyi yazmaktan kastımı uzun yazmak olarak algılamayın. Kısa, öz ve net bir şekilde neyi yazarsanız yapay zeka o kadar iyi çalışır. Bir de örneklendirmeyi unutmayın. Bizim görevimiz de şu anda bu yapay zekamız. Bir döviz kurlarını çeviren yapay zeka. Görevi de para birimlerini para birimlerine çevirmek. Bunu da bunu kullanarak yapıyor. Şimdi buradan geldim. Sen döviz kurlarını çeviren bir yapay zeka asistanısın. Görevin yazdım. Görevi net bir şekilde belirtmek önemli. Burada ufaktan prompt engineering anlatacağım. Her zaman öncelikle sen kimsin? Sonrasında görevin ne? Bu ikisinin sıralaması her zaman bu şekilde olması en tatlısıdır. Görevin verilen para biriminin istenilen para birimindeki değerini vermek. Tool dedim. Çünkü yapay zeka İngilizce eğitildiği için tool deyince tool'u daha iyi çağırır. Tool'larda döviz tool. Döviz olduğu için ismi döviz tool diyeceğim. Şimdi döviz tool'unun açıklamasını bir yapalım. Döviz tool'unu kullan. Verilen para biriminin istenilen para birimi karşısındaki değerini bul. Sonrasında bulduğun değere göre kullanıcının sorusunu yanıtla yazdım. Bulduğun değere göre kullanıcının sorusunu yanıtla. Şimdi buna örnekler vereceğim. Çok daha mükemmel çalışsın. Örnek 1. Kullanıcının ortalama bir mesajını açtım. 500 dolar kaç TL? Ya da slash lira. Şimdi ne yapması gerektiğini anlattım. Şimdi 500 dolar kaç TL ya da lira yazdığımda döviz tool'unu çağırsın. USD ve TL'yi aratsın. Sen yazdım sonrasında. 500 dolar xx.xx TL ediyor yazdım. Çok güzel. Aslında tamam. Şöyle yazması benim için okey. Bu örnek 1. Örnek 2'ye girdim. Kullanıcı 500 TL kaç dolar yazdı. Aynı şekilde döviz tool'unu çağırttırıyorum.
Sonrasında TL ve USD'yi arattırıyorum. Parametreleri daha iyi anlaması için bu kısım. Sonrasında sen 500 TL xx.xx dolar ediyor yazdım. Artık yapay zeka tam olarak ben her mesaj attığımda ne bok yemesi gerektiğini çok güzel bir şekilde biliyor arkadaşlar. Buradan geldim. Selam yazdım. Size nasıl yardımcı olurum dedi. 500 TL kaç dolar? Çok güzel. 500 TL 12 dolar ediyor. Peki 12 dolar ne kadar yazdım. Ha, çok güzel, çok güzel. Lütfen hangi para birimine çevirmek istediğinizi belirtiniz. Örneğin Türk lirası, euro gibi. Şimdi çok güzel. Bunu yapması çok güzel oldu. Her zaman yapay zekanın bana TL, yani ben her zaman TL'ye baz aldığımı anlaması lazım. Yapmam gereken şey şu. Örneklerden de sonra her zaman nota yazabilirim bu tarz şeyleri. Not. Default currency yazdım. Sen istersen her zaman para birimi de yazabilirsin. Hiç fark etmez. Para birimi belirtilmemişse yazamamak. Para birimi belirtilmemişse her zaman TL baz al. Çok güzel. Şimdi çalıştırdığımda 12 dolar kaç, ne kadar? 12 dolar 488.28 TL ediyor. Çok güzel. Fark ettiyseniz her zaman bunu çağırıyor. Bunu çağırmadan çalışmıyor. 15 euro ne kadar yazdığımda 15 euro'nun 710 lira ettiğini söylüyor. Bunu çağırıyor arkadaşlar. Bunun böyle bağlantısını şuradan kopardım diyelim. 15 TL kaç TL? 15 TL 15 TL normal. 15 TL kaç euro yazdığımda 15 TL 0,52 euro ediyor diyor. Yani döviz tool TL euro bulamıyor fark ettiyseniz. Fakat şöyle yaptığımda 15 TL kaç euro yazınca güncel kura bakıyor, 0,32 diyor. Bunu her zaman çağırıyor ben buna koyduğumda. Aslen tool'lar böyle çalışıyor. HTTP request'i bu. Tool'lara daha detaylı gireceğim. Ondan sonra post request'e de daha detaylı gireceğim. Tamam.